Ölüler için toplu mezar kazarken bir Yahudi adam bilerek küreğinin üzerine bastı ve onu kırdı. Çukurdan tırmanarak çıktı ve Alman askerlere yeni bir alete ihtiyacı olduğunu söyledi, dikkatlerini üzerine çekti. Bir Alman subayı kırık küreği aldı ve adamın kafasına iki kez sertçe vurdu. Adam yere düştü, bayılmış gibi yaptı. Diğer Yahudi tutsaklar hemen çukurun kenarına ilerleyip önceden sakladıkları jiletleri kazıp çıkardılar. Onları ceplerine doldurdular ve kaçmak için uygun anı beklemeye başladılar. O sırada Alman subayı birkaç Yahudi adam seçti ve onları üçerli gruplara ayırdı. Görevleri yeni gelen mahkumlarla ilgilenmekti. Üç adam olanları görünce dehşete kapıldı. Almanlar bir gaz kamyonu hazırlamıştı. Kamyonun içinde iki Yahudi tutsak önceki kurbanların eşyalarını topluyordu. Üçlü kampa döndüğünde bir Alman yardımcısı onlara yeni gelenlerle konuşmamaları konusunda uyarıda bulundu. Ardından beyaz bir laboratuvar önlüğü giydi, kamyonun yanına bir ahşap merdiven koydu ve yeni Yahudi mahkumlara nazikçe yardım ederek araçtan inmelerini sağladı. Gülümseyerek onları 30 bin kişilik büyük bir fabrikada işe alınacakları konusunda rahatlattı. Yeni gelenler bu sıcak tavır karşısında rahatladı ve eşyalarını yere bıraktı. Almanlar eğilip isimlerini sordu ve çantalarını tebeşirle işaretledi. Yahudiler bu kadar kibar davranış karşısında şaşırmıştı. Ardından Almanlar onları dezenfeksiyon odasına davet etti. Yahudiler hiçbir şeyden şüphelenmeden içeri girdiler. Alman yardımcısı parmaklarını şıklatarak 3 Yahudi işçiye bagajları taşımalarını işaret etti. Yaşlı bir Yahudi genç işçilerden birini tanıdı ve onunla sohbet etti. Gerçekte neler olduğunu bilmeden. Sözde dezenfeksiyon odası aslında çalınan eşyaların ayrıştırıldığı bir odaydı. Masalar altınlarla, tencerelerle, tabaklarla ve çocuk oyuncaklarıyla doluydu. 10 dakika sonra iki işçi ön kapıdan dışarı çıktı. Arkalarına döndüklerinde diğer Yahudilerin gaz kamyonuna zorla bindirildiğini gördüler ve korkunç gerçeği anladılar. Burası bir ölüm istasyonuydu. Kamyonun içindekiler yavaş yavaş boğularak toplu mezara gönderiliyordu. Üç Yahudi işçi arkalarından yürüyordu. Kamyondan gelen çığlıkları ve ağlamaları duyuyorlardı. Kamyon varış noktasına geldiğinde Almanlar arka kapıları açtı. İçeride hala canlı olan iki kişi vardı. Askerler onları hemen vurdu. Yahudi işçiler cesetleri taşımaya zorlandı. Onlardan biri bir anda cesetlerin arasında karısının ve kızının bedenlerini tanıdı. Çöktü ve Almanlara kendisini de öldürmeleri için yalvardı ama reddedildi. O anda tüm umudunu kaybetti. Artık yaşayamayacağını biliyordu ama ölemiyordu da. Yapabileceği tek şey acı çekmeye devam etmekti.